Evet, e, merhaba hocam.
Merhaba.
E, bugün de e, Japonca çalışmanız üzerine bir kayıt alacağız. E, üç gündür yaklaşık Japonca üzerine hafıza teknikleriyle e, beraber kelime öğrenimi e, gerçekleştiriyorsunuz. E, şimdi birazdan Japonca olarak ben size bir takım kelimeler sayacağım ve onların cevaplarını vereceksiniz.
Evet.
Yine hiçbir yerden destek almadığınıza emin olmak için gözlerinizi e, kapa gözleriniz kapandı. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Evet. Evet, yani üç gündür filan Japonca konusunda çalışmalar yapıyorum. Çok sayıda kelime öğrendim. Bayağı bir kelime öğrendim. Cümle kurmaya başladım. Ve bütün bunları da hafıza teknikleri ve zihin haritalarında özellikle Anlabil yazılımını, programını kullanarak yapıyorum ve çok kolay bir şekilde bunların olduğunu görebiliyoruz. Diğer dillerde olduğu gibi Japonca'nın daha da kolay olduğunu görüyoruz. Buradan Japonya Başkonsolosu Sayın e, Ehara'ya da e, seslenmek istiyorum aslında ben. Yani e, bizi destekleyin Sayın Başkonsolos. Bu çalışmalarımızı destekleyin. E, bakın göreceksiniz Türkiye'de Japonca çok sevilecek. Yani Türk halkı Japonca konuşmak isteyecek çünkü Japonca bize en uygun olan dil. Lütfen bizi destekleyin Sayın Ehara. Evet, başlayabiliriz.
Evet, hazır mısınız hocam?
Hazırım.
Peki. Japonca kitap,
Hon,
ev,
Ie,
gözlük,
Megane,
ayakkabı,
Kutsu,
okumak,
Yomu,
şemsiye,
Kasa,
yürümek,
Aruku,
su,
Mizu,
yüzmek,
Oyogu,
araba,
Kuruma,
yıkamak,
Arao,
içmek,
Nomu,
banyo,
Yokushitsu. Yokuş yüzünden hiç su gelmiyor. Yıkanamıyoruz, banyo yapamıyoruz. Yokushitsu. Evet, devam et, gönder.
görmek,
Miru,
telefon etmek,
Damesuru,
öğretmen,
Sensei,
tavuk,
Niwa, Niwatori,
çanta,
Kaban,
ben,
Watashi, Anata,
sen, e, erkekler için o,
Kare,
kadınlar için o, biz,
Kanojo, Watashi Tachi. Taç giydirdim mi, tacı giydirdim mi benken biz oluyoruz. Evet.
benim,
Watashi no.
benim arabam,
Watashi no kuruma. Watashi no, watashi no kuruma. Evet, devam et.
başlamak,
Hacı, Hacı Maru. Hacı'yı marul yemeye başlarken hayal edin. Evet.
çocuk,
Kodomo.
yaşlı,
Toshi, Toshi Totta,
Evet. Beklemek.
Matsu, Shimbun,
Gazete. Şaşırmak.
Bikuri Suru,
İlaç.
Kusuri, Neko, Haha,
Kedi. Anne. Öğrenci.
Gakusei, Doa,
Kapı. Yazmak.
Kaku,
Baş.
Atama, Kuchi,
Ağız. Yemek yemek.
Taberu,
Öğrenmek.
Narau,
Yaz.
Atsui, Samui,
Kış. Dağ.
Maya, pardon Yama,
Evet. Konuşmak.
Hanasu,
Uyumak.
Neru,
Çatal.
Foku,
Kar.
Yuki, Yukkuri.
Yavaş. Çalışmak.
Tarak işinde çalışıyorum. Hataraku, hataraku.
Evet, kelimelerimiz bu kadar hocam.
Bu kadar mı?
Teşekkürler.
Çıkarıyorum o zaman, evet.
Tabii.
Evet, şimdi ne yaptık? Hafıza teknikleri ve zihin haritalarıyla beynin sevdiği şekilde bilgiyi verdiğimiz zaman bir şeyi hafızaya almanın ne kadar kolay olduğunu, öğrenmenin, ezberlemeden öğrenmenin yollarını gördük. Şimdi amacımız Türkiye'de yabancı dil öğrenimini bir hobiye dönüştürmek. İnsanlar keyif alarak yabancı dil öğrenmeli ve bu çok kolay, bu çok kolay ve biz bunun eğitimcilerini de yetiştireceğiz. Bunun eğitimini vermek isteyenleri, özellikle Japonca'dan, İtalyanca'dan başlayarak eğitimini vermek isteyenleri de biz mutlaka bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sayonara.